Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eşarp yapacağız. Yani eşarp şekli yapacağız. Hep taktığım bir eşarp şekli yapacağım. Ee, evet ben kapatın, kapanım ama üç senedir kapanığım fakat videolarımda açık bırakıyorum. Ee, isteyenler e, eğer isterseniz bütün videolarımda kapanık gösterebilirim sizlere. Ee, evet hemen başlayabiliriz. İlk önce malzemelerimizi söylüyorum. İstediğiniz eşarptan bir bone takın. üç tane iğne. Aynı bonenizle aynı renkten veya değişik renkten bir eşa şal. Evet hemen başlayalım. İlk önce kıvırıyorum. Biraz daha uzun kıvıracağım. Yarısından yani şöyle şöyle takıyorum. Şöyle bone ile az bir fark olacak. Şu kadar bir fark lazım. Bu kadar fark olması çok kötü oluyor. Ona göre. Evet, kısa yeri burası, uzun yeri de orası. Biraz daha kısa yerini uzatmak istiyorum. Şöyle. Sonra e, ayarlıyorum. Tamam. E, iğneyi aldım. Evet. Şöyle bu parçası ve bu parçası kaldı. Bu parçasını alıp böyle düzeltiyorum, katlıyorum. Arkadaşlar katlayıp ge e, geleceğim. Hemen videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar düzgünce katladım. Sonra arkaya çevirdim gördüğünüz gibi. Sonra iğne uzatsana. İğneyi alıyorum. Yine istediğim yere şuraya koyacağım. Takacağım. İğneyi takılacak yere takıyorum. Diğer parçası kaldı. O parçayı iyice düzeltiyorum.
Düzelttim. Diğer taraftan yine devam edeceğim. Şöyle güzel bir eşarp şekli oldu. Yine iğneyi şuradan, şuradan burayı iğneliyorum. Ama şurası gözükmeyecek. Bir dakika. İğnemi alıp burayı da iğneliyorum. Bunu ben hep okula gittiğimde bunu böyle yapıyorum. Çok şık bence. Böyle bir eşarp modeli. Evet, beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Eğer beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Bence çok kolay yapımı ve çok güzel oluyor. Hadi hoşçakalın. Ee, ve sizin de yapmanızı öneriyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bir de kardeşim hoşçakalın demek istiyor.
Arkadaşlar hoşçakalın. Hoşçakalın demek demeyi on e, o şey demek demeden önce e, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın.